Merhaba, yine yeni bir video ile karşınızdayım. Bu videoda sizlere Mescid-i Nebevi'nin kandillerle aydınlatılması hadisesini anlatacağım. Evet, daha önce kandiller ve mahyalarla ilgili bir video hazırlamıştık. Şimdi ise Mescid-i Nebevi'nin, yani Peygamber Efendimizin kabrinin bulunduğu mescidin kandillerle aydınlatılması hadisesine değineceğiz. Bunu direkt Tahirül Mevlevi'nin anlattığı bir yazıdan ben size aktaracağım. Medine-i Münevvere'de yapılan Mescid-i Nebevi'nin döşemesi toprak, çatısı hurma dalları üstüne atılmış yaprak olduğu gibi geceleri yine kuru hurma dallarının ve yapraklarının çıra gibi yakılmasıyla aydınlanırdı. Peygamberimizin işte bu mübarek mescidini ilk defa kandil ile aydınlatan Temim-i Dari radıyallahu anh hazretleridir. Siretül Halebiye yazarı diyor ki, yatsı vakti olunca Resulullah'ın mescidinde kuru hurma dalları yakılarak aydınlık meydana getirilirdi. Temim-i Dari Şam'dan Medine'ye gelirken yanında getirdiği cam kandilleri mescidin direklerine astı. İçlerine zeytinyağı ve fitil koyup yaktı. Bunun üzerine Peygamberimizin mescidimizi aydınlattın, Allah da seni münevver kılsın iltifatına nail oldu. Bu zat mescidi kandilleriyle aydınlattığı gibi cemaate devam edenleri de nasihatlarıyla tenvir etmiş, yani Hazreti Ömer'in izin vermesiyle ilk defa Efendimizin mescidinde vaaz etme şerefine nail olmuştur. Bazıları da Mescid-i Nebevi'de ilk defa kandil yaktıran Hazreti Ömer'dir derler. Übey bin Kab'ın imamlığında halkın teravih namazı kılması için emir verdiği sırada kandil de yaktırmış. Hatta onları gören Hazreti Ali, "Ey İbn Hattab, mescidimizi aydınlattın, Allah da senin kabrini nurlandırsın" diye teşekkür ve dua etmiştir demişlerdir. İhtimal ki Hazreti Ömer devri saadette asılan ve yakılan kandillerin sayısını arttırmıştır. Üsdul Gabe isimli eserde şuna rastladım. Temim-i Dari'nin kölesi olan Siraç demiştir ki, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemi ziyaret etmek kastıyla efendim, ben ve diğer dört köle Medine'ye geldik. Efendim içinde zeytinyağı bulunan birkaç kandili peygamberin mescidine götürüp yakmamı emretti. Ben de götürüp yaktım. Aleyhissalatu vesselam Hazretleri bu kandilleri yakan kimdir diye sordu. Temim, benim şu kölem yaktı dedi. Hazreti Peygamber adı nedir sualinde bulundu. Efendim fetihtir deyince Zat-ı Risalet fetih değil belki sıraçtır buyurdu. İkinci Sultan Abdülhamit Han da Peygamberimizin mübarek mescidini elektrikle aydınlatmıştı. Allah da onun kabrini nurlandırsın. Buradaki yazıda şunu görüyoruz. Mescid-i Nebevi'yi ilk defa aydınlatan Temim-i Dari adlı bir sahabe efendimizdi. Temim-i Dari çok fazla adı zikredilmez ama kendisi Peygamber Efendimizin sahabelerinden biridir ve ilk vaizlerden de biridir aynı zamanda. Yazıda da buna kısaca değiniliyor zaten. Bu yüzden çoğu zaman Mescid-i Nebevi'deki ilk kandilleri onun yaktığı söylenir. Hazreti Ömer döneminde de yine ilk defa kandilin yakıldığı söyleniyor ama biraz önceki Temim-i Dari Hazretlerinin yaktırdığı rivayetleri daha güçlü. Hazreti Ömer döneminde ise bu kandillerin sayılarının artırılmış olabileceğini düşünüyor tarihçiler. Tahirül Mevlevi'nin bize aktardığı bu hadiseden şunu görüyoruz. Kandiller ilk defa Peygamber Efendimiz zamanında yakılmaya başlanmış. Evet, Ramazan ayı boyunca Ramazan'la ilgili videolarımıza inşallah devam edeceğiz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hayırla kalın.